Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte CRATOS uygulamasını inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, başlayalım. CRATOS uygulamamıza giriyoruz. Arkadaşlar, ben daha önce kayıt olduğum için sizin de kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olduktan sonra karşınıza böyle bir ekran gelecektir. Yani oylama kısmı gelecektir arkadaşlar. Ee, oylama kısmında da iki seçenek var arkadaşlar. İkisinden birini seçebilirsiniz. Yani e, doğru olmasına gerek yok. Hangisini istiyorsanız seçebilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben no seçtim arkadaşlar. Sonra click to vote basıyoruz. Evet, her oylamada bize on CRATOS tokeni veriyor. Burada da yapalım arkadaşlar oylama. Evet, burada da aynı yapalım. Şimdi arkadaşlar, günde en fazla bir yorum yapmamız gerekiyor. Yoruma geldiğimizde de Türkçe e, Türkçe yazmamalıyız. İngilizce yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Mesela ben buraya good yazdım. Yani beğendim diye. Evet arkadaşlar. Ve tamam. Şimdi yorumumuzu paylaştık arkadaşlar. Bir yorumda da en fazla bize yirmi CRATOS tokeni veriyor. Şimdi arkadaşlar, bu artı bu e, butonuna basıp e, günde en fazla bir tane de şey oluşturmamız gerekiyor. E, anket oluşturmamız gerekiyor. Create Vote'ye basıyoruz. Ben daha önce anket oluşturduğum için e, oluşturamıyorum arkadaşlar. Siz de e, anket oluşturup paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, My Page bölümünde e, CRATOS tokenleriniz şurada gözüküyor arkadaşlar zaten. E, Invite your friends var. Ona bastığımızda da arkadaşlar e, referansınız burada arkadaşlar. Mesela birisini e, çağırdığınızda referans kısmında e, referansınızla e, çağırabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler dileriz.